Durağının oradaymış. Sonra burada Akdeniz Belediyesi'nin olduğu yere getirmişler. Sonra da buraya taşımışlar.
Mersin Mezarlığı Belediye Reisi Mithat Toroğlu zamanında yapıldı, yani asri mezarlık. Ondan
Ben kelamların en güzeli Allah'ın kelamıyla başlamak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Karşılıklı olarak affetmeleri ve senin kutsal iradene uygun olarak herkesin haklarına saygı göstermek suretiyle barışa katkıda bulunmaları için onlara yardım et.
Sana sonsuz hamd, elçilerine salatü selam olsun. Lütfettiği sayısız nimetler için sonsuz şükürler olsun.
Allah'ım sana inandık ve sana güvendik. Bizlere dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler nasip eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Eden affedilir ve öldüğünde ebedi yaşama kavuşur. Biz Allahu Teala'nın dilemesiyle bu şehadette yaşarız, bu şehadetle ölürüz ve yarın ahirette bu şehadetle diriliriz.
Evet. Dur bir tık kafayı.
Hazırsak alıyoruz. Görüşmek üzere.
Uğrayacağım şey, bir şey getireceğim çünkü.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Sen de görüşmek üzere. Çok güzel konuştun.